Tüm Türklerin bilmesi gereken şanlı ve şerefli bir Türk subayı, kahraman bir Türk şehidi. Aynı zamanda Kıbrıs'taki ilk Türk Hava Harp şehidi. Erenköy direnişinin kahramanlarından Cengiz Topel. Bugün onun şanlı öyküsünü sizlere anlatacağız. Cengiz Topel babasının görevli olduğu İzmit'te 2 Eylül 1934 tarihinde doğdu. İlkokulu Bandırma 2. İlkokulu'nda okudu. Daha sonra babasının tayini nedeniyle eğitimine Gönen'de Ömer Seyfettin İlkokulu'nda devam etti. 1934 yılında babasını kaybetti. Bir süre sonra İstanbul'a taşındılar. Burada Kadıköy'de Kadıköy Yeldeğirmeni İlkokulu'nda ilk ve orta öğretimini tamamladı. Lise öğrenimine Haydarpaşa Lisesi'nde başladı. Pilot olmak hayaliydi. Kuleli Askeri Lisesi'nde devam etti ve buradaki eğitimini 1953 yılında bitirdi. 1955 yılında Kara Harp Okulu'nu bitirip asteğmen olarak orduya katıldı. Kanada'ya gönderildi. 1967 yılında ülkeye geri döndü ve Merzifon Hava Üssü'nde göreve başladı. 8 Ağustos 1964 yılında Rumlar Kıbrıs Adası'nda insanlık dışı eylemler için harekete geçmişti. Kıbrıs'ın kuzeybatısında yer alan Dilirga bölgesinde Erenköy'deki Türkler Rumlara karşı varoluş mücadelesi veriyordu. Rumlar Türk halkını buradan yok etmek istiyordu. Köyü savunmak için Kıbrıslı Türk öğrenciler, köy halkı ve civar köylerdekiler destansı bir mücadele veriyordu. Ancak yetmiyordu. Bu direnişte artık sona gelinmişti. Rumların genel taarruzları sonucu umutlar bitme noktasına gelmişti. Tek yol kalmıştı. Ya Türkiye yardıma gelecekti ya da buradaki Türk halkı direnişiyle son nefesine kadar mücadele edecekti. Mücahitler Erenköy'ü savunuyor, mağaralarda yaşlı, çocuk ve kadınlar saklanıyordu. Rum Kuvvetleri Komutanı Georgios Grivas taarruzun başarılı olacağına öyle inanıyordu ki Türkleri nasıl denize dökeceklerini gazetelerin önünde dünyaya söyledi. Erenköy Rum mevzilerinin altında mahkum bir arazide deniz kenarında bulunuyordu. Rumlar tarafından her yönden saldırıya uğradığı için daha fazla dayanabilecek durumda değildi. İşte tam bu sırada Albay Ali Rıza Vuruşkan Ankara'ya bir telsiz mesajı yolladı ve durumu açıkça bildirdi. O telsiz mesajında şu ifadeler yer alıyordu. Saldırı bütün şiddetiyle devam etmektedir. Rumlar kesin sonuç almak kararındadır. Yarın sabaha kadar direnebiliriz. Yardıma gelmezseniz bunu engelleyen büyük bir milli sebep olduğuna inanarak öleceğiz. Vatan sağ olsun. Her şeyin bittiğinin düşünüldüğü o anlarda Ankara'dan bu mesaja cevap geldi. Mesaj, mevzilerinizi işaretleyin diyordu. Mücahitler mevzilerini beyaz bezlerle işaretledi. Türk jetleri Erenköy semalarına geldiğinde mağaralarında saklanan Türkler ve mücahitler sevinç gözyaşları döktü. İlk iki savaş uçağı Rum hücum botlarının üzerinden sadece geçti, ateş etmeden gözden kayboldu. Bunun üzerine Rumlar cesaret bulup taarruzu daha da şiddetlendirdi. İkinci kez Türk jetleri Malatya'dan kalktı, taarruz başladı. O sırada Eskişehir'den kalkan ve F-100'lerden oluşan Yüzbaşı Cengiz Topel liderliğindeki ikinci dörtlü kolda Erenköy semalarına ulaştı. Hedefleri limana mühimmat indiren nakliye gemisini engellemekti. Yüzbaşı Cengiz Topel 3500 fitle alçak irtifaya geçerek dalışa geçti, gemiyi bombaladı ve yükseldi. Topel'in görev arkadaşlarının sevinçle birbirleriyle konuşmaları telsize yansıyordu. Topel o sırada Aryon hücum botunu görünce ikinci kez bota dalış için alçaldı. O sırada gemilerden biri Topel'in uçağını bombaladı. O saatlerde Akdeniz üzerinden Erenköy yönüne gelmekte olan yüzbaşı telsizleri Cengiz Topel'e "Yüzbaşım atla, duman geliyor uçağınızdan" diyerek uyarılarda bulunuyordu. Yüzbaşı Topel atladı, paraşütünün açılmasını havada görev yapan arkadaşları gördü ve rahat bir nefes aldı. Yüzbaşı Topel asfalt bir yola indi. Üzerinde haritalar vardı, bunları yaktı, mermisi bitene kadar ateş ederek kendisini korudu. Arkasından gelen jipteki 3 Rum askeri tarafından esir alınarak yakalandı. Sonrasında yaşananlar hala anlatırken Türk milletinin yüreğini kanatan olaylar zinciri. Sorgulanmak istedi, suskundu. Şehit Yüzbaşı Topel'i Rumlar bilgi ve Türkiye aleyhine propaganda amaçlı kullanmak istediler, yapmadı. İşkence gördü. Raporundaki kan donduran maddelerden sadece madde 1'de sol gözü çıkarılmış ve iki kolunun pazusu matkapla delinmiş bilgisini paylaşarak fazla detaya girmeyeceğiz. Rum basını gazetelerinde pilot öldü dedi ancak gerçekler öyle değildi. Rumlar tarafından esir alınmış ve uzun bir zaman diliminde işkenceler görmüş ve şehit edilmişti. Naaşı için oyalamalar, ertelemeler başladı. Birleşmiş Milletler helikopteriyle cenazesi Adana'ya getirildi. Oradan Ankara'ya nakledildi. 14 Ağustos'ta Başbakan İsmet İnönü sivil ve askeri erkanın olduğu resmi bir tören gerçekleştirildi. Cenazesi oradan İstanbul'a getirildi. Öyle bir kalabalık karşıladı ki Edirne Kapı'ya götürülen cenaze Sakız Ağacı Hava Şehitliği'nde toprağa verildi. Cengiz Topel'in paraşütü Harbiye'deki askeri müzede sergilenmekte. Bu ismi gelecek nesiller için unutmayın ve unutturmayın.